Almamız lazım aslında.
Bizim elimizde. Ee, harita kontrolü de rakibimizde yok.
Ya Brave'de bir ulti var. Bir herhangi bir site atıp bir site infosu alabilir. Site'da stack var mı diye bakmak için.
Ama bir baskı kurun, ne bileyim bir şey harcatın.
C'den risk alıyor şu an Chronicle. Tek başına geliyor.
Hani drone'u kullanamıyoruz, anladın mı?
Bizim
Ama timing yapacak mı diye bakıyorum.
Ama o, o ne?
Al işte O
Ne yaptı?
ne geldi?
O ne
Ya? O ne ya?
Bıraktı.
Gözünü seveyim kanka.
Hayır ya.
Aa, siktir, ulti de attı.
Hazırladı. Hayır. Aman içinden Redgar neler oluyor. Oh. Brave ölmedi neyse.
Neyse Allah'tan kötü.
Hala Chronicle var, onu hiç bilmiyoruz.
Chronicle ilk kill aldı. Spike'ı düşürdü, takasın bir an önce gelmesi lazım. Bu noktada Shadows üzerine gidecek.
Çok güzel be Turko.
Bugün başka bir seviye.
Turko! Turko!
Yetmez, dahası gelsin. Turko'yu kim devirebilir ki?
Bir şeyler
Açıldı amına.
Bir tek başlayacak, iki tane yan yol, bir tane merdiven tarafı gibi.
Ferit,
Efendim?
Hemen Shadows Slow'unu hazırladı.
Ağlama lan, tamam gelecek mi?
Ya
Redgar paranoyasını gönderiyor ama o kadar kalabalığız ki orada. Yani olmayacağız.
Körüz körüz hepimiz körüz.
İki tane eş zamanlı, üç tane kill gel, aman ne oluyor?
Ne oldu lan?
Bir de böyle bitireyim dedi.
Easy.
Let's go lan.
beşe üçlük birden bire üç kaldık ama Easy
Evet.
iyiydi.
tek şarjörü üç kişi sığdırdı. İnanılmaz bir galibiyet. Papara Supermassive
Mustafa
Olabilir.
Hem öyle hem de özellikle geçtiğimiz
Sleep Forever sikerim seni. Kapı çalmadı, kulağım açık. Trolleme. G N C T R K yirmi beş.
Oğlum wall var burada lan.
Elon coming out. Atil.
Oğlum adamlar Uka'ya wall çekmiş Yusuf. Neydim de gitmedi, motum da gitmedi. Kendime yedim neydi falan.
Bu ara cidden kendime körsledim ya. Yayında kötü oynuyorum körsüne kendi kendimi soktum.
Careful window. The fuck?
Holy shit. He has res.
Dostlarımı yok edemezsin.
Nerede kaldırdı?
Spike down B.
Ya.
One enemy remaining. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Ucuzcu.
kırk sekiz vurmuştum lan ona.